Merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin, like atın. Bugün yanımda Yusuf daha var.
Evet arkadaşlar, bugün ben varım. Benim adım Yusuf Sağ Karaca. Bugün Mert'leyiz. Arkadaşlar link, abone, ee, tahmin edin.
Yorum.
Yorum evet yazın. Arkadaşlar ben hiç YouTuber olmadığım için bu en azından biliyorum.
Arkadaşlar ben geçen de maden yapmıştım.
Evet.
O videoyu yayınlayacaktım ki bir sorun oldu, video yayınlanmadı. O yüzden onu yayınlayamadım.
Ekmek aldım ben.
Elmas kazma yaptım. Elmas balta yaptım. Bir tane elmasım var. Taşlarım var. Bir şeylerim var arkadaşlar.
Şurada bir
Arkadaşlar sandık odasını düzenleyeceğim artık. Hiç düzenlemiyor. Odunları bir alalım. Sonra blokları bir al. Bütün blokları bir alayım ben. Sandık odasını yerleştirelim artık. Şöyle. Gel sandık odasını düzelteceğim. Envanterimde yer kalmadı. Sandıktaki her şeyi al gel. Envanterimde yer yok benim. Ben şimdi sana kılıçta bir şeyler de veririm. Bloklar neredeymiş lan? Ivır zıvır blok. Tamam burada.
Orası yapmasaydın iyiydi.
Hangi?
O tahtaları görünmüyor şunları.
Tamam. Ama öyle oldu. Şimdi bütün kırık taşları birleştireceğim şimdilik. Bloklar tamam. Şöyle koy. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, bunu böyle al. Toprakları da şunları birleştir. Şunları.
Oğlum saati düzelt diyor.
He?
Yatağın var mı?
Başka yok.
Kazma bende duruyor.
Tamam. Al sana.
Kürek de bende duruyor.
Sana, sana lazım olan malzemeleri sana al.
Demir var mı?
Demir. Envanterim.
Toprakları ne koyuyor?
Envanterimde otuz altı tane var. Bloklar yerine koy.
Nerede lan?
Ay, şu şu. Neyse. Benim envanterimde otuz altı tane var. Bekle ben şunları maden fırında pişireyim. yirmi sekiz tane de kömürüm var.
Oğlum bana balta yap, kazma yap.
Gel. Bende demirden var. Baltayla kazma. Ama kılıç yok.
Kılıcı ben kullanmıyorum.
Gel. Al şunu. Şunu da al.
Tamam. Kürek ver bende.
Ivır zıvıra. Kemiği koy. Kılıç ve benzeri burada. Bunu da koy.
Diyorum ben.
Madenler neredeymiş? Heh, burada.
Ben çıktım yanlışlıkla.
Nereye gidiyorsun lan? Köyün haritasını almış ya.
Ne ya? Baktım işte.
İyi bak.
Gidiyorum.
Yatak yok mu ya? Gel koyun keselim işte ya.
Hayır.
Bak.
Yatak alacağız. Ya düştüm.
Doğru aslında.
Lan zombi. Zombi.
Öldür.
Öldüremiyorum, sudayım.
Geliyor ya. Hayatını kurtardım lan senin.
Öldüm bak. Git o eşyaları al.
Hem de hem de ben seni öldürdüm bu arada.
Niye?
Zombiye vuracağım diye sana vurdu, öldü. Eşyalar gitmiyor gitmiyor.
Ha?
Hı, ayarladım bunu.
Oğlum saati değiştir lan. Göremiyorum onu.
Tamam. Hava durumunu
Ha.
açık yaptım. Tamam. Ben bir tane yatak al ya. Bir sürü yatak var. Burada da
Ya. Ya da ben yardım edeyim.
Ben aşağı katı kırayım. Sen git köyden bir tane yatak al gel uyuyalım.
Oğlum gidelim uyuyak. Zombi doğuyor.
Git köyden bir yatak al gel.
Ben göremiyorum.
İşte gel yatak al gel.
Ondan değil ya. Telefon ekranından göremiyorum.
Işığını fulle. Al işte. La. Oh. Üf.
Ne oldu?
Su geldi.
Benim internet sıfır abi.
Üf. Burayı aç. Kapat.
Arkadaşlar bıktım be. Ben uyuyorum.
Uyuyor mu?
Hı.
Tamam, gidiyorum.
Niye gülüyorsun lan?
Bilerek.
Bak uyuyamıyorum senin yüzünden.
Neyse yat. Evet, yatak çok uzakta diyor. Yatağın dibindeyim. Gel. Sana yemek vereyim mi?
Bir de çaldım diye.
E güzel aldım işte.
Niye çalıyor? Hırsız. Al işte. Şurayı kapat ya. Farklı yerden açacağım. Mesela.
Niye farklı yerden açıyorsun?
Şu geldi önüme. Tamam şuraları kır.
Ama sandık odasının yanından aç bir yerden.
Orada sandık odasının yanına açacağım zaten.
Aynı giriş olsun.
Aynı giriş zaten. Sen de az bir gelsen diyor.
Ben saman balyası
Niye? Bir sürü var ya ekmeğimiz.
olsun. Neyse ben gidiyorum. Ben adımı değiştireceğim.
Değiştir. Gir ayarlara. Profilden değiştir. Ben de şurayı kırayım.
Çok sıcak oldu be. Korktun mu? Adımı değiştiremiyorum.
Nasıl?
Ada basıyorum açılmıyor. Neyse ben geliyorum yardıma.
Tamam. Ben şurayı azıcık daha büyütüyorum.
Ay.
Gel bakayım büyüklük yeter mi? Yoksa azdan büyüteyim.
Neredesin lan?
Aşağı gel lan. Yeter.
Yeter be.
Bloklara bir girelim. Bunlardan otuz, otuz üç tane aldım.
Ben sandık yapıyorum.
Şuraya bir crafting. Lan. Üf. Nereye koyayım? Koyayım buraya. Tamam. Şimdi çevirelim bunları tahtaya. Biraz kuş ağacını toplamamız gerekecek gibi.
Kazıklandım.
Niye?
altmış dört tane taşı sekiz tane şey çevirdim.
Hı? Neye?
Ocağı.
Nasıl kazıklanma oluyor şimdi?
Ben sahte şeyleri daha da çok yapıyorum.
Anlamadım hiçbir şey.
Anam.
Kürek yok mu? Bir tane demir var. Ondan alayım da. Demiri. İşte demirler. Kömür de yok abicim. yirmi üç tane var. Üf, neye giriyorum ya? Bir, iki tane çubuk yap bir. Kürek yap.
Bu neydi lan?
Şimşek çakıyor.
Çok güzel bir şey yaptım bence.
Geldim zaten, geliyorum.
Bak buraya fırın.
Aferin lan. Ben oraları tahtayla donatacaktım. Taş var ha bizim bayağı.
Az çık. Çık oradan be.
Çıktım. Oraları kırma lan. Oğlum niye kırıyorsun?
Ya, çık be.
Kırma orayı.
Tamam. Bu arada içine fırın yerleştirdim.
Ben de. Şuraya koy ama şuraya yerleştirme. Sandıklar gözüküyor.
Taş var ki.
Taş mı? Bloklar yerinde ne kadar varsa artık bak. Dur bekle, ben sandığa eşya koymuştum. Herhalde.
Ben bütün taşları aldım vallahi. Lazım olursa yok.
Kim kapıyı açık bıraktı? İçeriye zombiler gelsin sonra evimizi bassın.
Öldürür. Baltayla.
Neyse ben şu yerleri değiştireyim bari.
Dediğim kadar var mıymış ablam?
Fazlasıymış bile. Gerçekten haklıymışım lan. Hiç telefonu vermiyor sana.
Aa buraya koysana. Ben de var. Küçük mü oldu be?
Yok.
On tane kaldı bende.
Ne kadar kaldı?
On tane.
E, tamam işte. Artık. Ne kadar olmuş lan? on iki dakika olmuş.
Ne ara lan?
Ne bileyim. Ya bir meşale koy.
Tamam koyuyor.
Ben koydum koydum. Işıklansın.
Tamam çık. Çıkacağız, planım var.
Ne yapacağım? Bu da fırın yeter lan. İki tane kaldı. Dur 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 bekle. Geliyorum ben şimdi. Oraya hiçbir şey koyma. Yukarıdaki fırınları alıyorum geliyorum.
Aman. Çıksana. Allah. Ben koy da.
Sen koy.
Ben gidiyorum.
Git. Ne yapacağım?
İçeride zombileri öldü.
Tamam. Hazır fırın odası. Güzel oldu. Eşyaların bir yerine bulursun.
Ne oldu lan? Lan! Arkamdan kim vuruyor?
Ölme lan.
Ya yürü git.
Üf. Ya bunları niye bloklar yerine koydun acaba? Yemekleri falan.
Direkt koymuştum ben. Canım.
Sandıklar düzenli olsun da.
Mert, sen odun toplayacaksın ya.
He.
Niye evleri kırmadın köydeki? He?
Bilmem. Hiç aklıma gelmedi. Madenleri
Senin, senin yemek yok değil mi? Niye yemek yiyorsun? Yemiyorsun? Canın da olsun be. Gel buraya.
V S atalım mı lan? Yenerim ki.
Ne oldu lan?
He ben V S atacağım ne bileyim. Uyu. Uyu.
Bir de yenerim diyor.
<coughs>
Ya yürü git, içimden niye giriyorsun?
Hadi gel savaş. Zombileri öldürelim.
Köylü mü o? Odunu köylü zannettim.
Bak kuş ağacı ormanı var yanında. Bir sürü bilmiyorum bak. Kuş ağacı ormanı. Şey e, büyük ağaç neyse işte. Ondan var. Meşe ağacından var. Her bir sürü odun var.
Evin büyük değil mi?
Hı.
Alt katı en altı azıcık daha genişletirsem daha iyi olur.
Evet.
Fırın odası ya da yaptık. Sandık odamız da var. Evimiz de var. Yataklarımız da.
Ben yemek kasıyorum.
Domuz mu öldürüyorsun lan?
Hı.
Haram haram.
Oyunda aram mı? Ana bu köyün devamı var ya.
Yok be. Fazla büyük değil.
At. Eğer var mı sende?
Yok.
Bana bakıyor. Baksana. Az seni öldürmek zorundayım.
Bir de hatta yemek çıkmıyor ki. Niye öldürüyor?
Çünkü elimiz yok.
<coughs> Video bitsin mi?
Niye bitiyor?
Uzun sürdü.
Kaç dakika?
on altı, on yedi. Yaklaşık on yedi dakika.
İstersen kapat.
Kapatayım. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar az dur. Kapatma.
Kapatmıyorum.
Az gel.
Geliyor.
Eve gel. Videoyu böyle kapatacağız. Az bana bak. Bana bak.
Hı.
Az dur. Arkamda dur.
Durdum.
Arkadaşlar bay bay. Dın dı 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 dın dın dı dı.
<laughs> Ne oldu?
Az dur lan.
<laughs> Yapamadı.
Dın dın dın. Bay bay. Arkadaşlar güle güle.
Görüşürüz. beş like alırsak devamı gelecek.